Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için, yükselen akrepleri için Ekim ayı ilgili tarot açılım yapıyorum. Ekim ayı açılımımız arkadaşlar özel hayatınızla ilgili olacak. Bakalım aşk, ilişki şu an ne durumda, ne durumda ve Ekim ayında özel hayatınıza dair nasıl bir değişimler olacak? Evet, bu açılım hem bekarlar hem evli hem ilişki olanlar için geçerli arkadaşlar. Baştan bir bakalım. Şu an ne durumdasınız? İlişkiniz ne durumda? Ee, ne yaşıyorsunuz? Bakalım kartlarımız size nasıl gösterecek? Nasıl enerji alıyorlar size? Bakalım. Akrep Burcu, yükselen Akrep Burcu niyet ediyorum. Abonelerimi niyet ediyorum. Ve her izleyene şifa olsun, hayırlar vesile olsun. Arkadaşlar desteğinize çıkmayı unutmayın. Rica ediyorum. Beğeni koyarak, yorumları yazarak alıverme denge kuruyoruz arkadaşlar. Abone olarak. Evet, Akrep Burcu şu an özel hayatında durumu nedir bakalım. Akrep Burcu özel hayatının durumu nedir? Evet arkadaşlar, Tılsım sekizlisi görüyorum. Özel hayatında Akrep Burcu bekar olanlar için öyle söyleyeyim. Bir e, bekar olanlar için görüyorum bir şeyiniz var. Bir tanıdı hayatınızda bir insanlar var mesela. Onlar görüşüyorsunuz. Görüşüyorsunuz. Belki te, e, sosyal medyayla görüşüyorsunuz. Ama sanki bu insanlar hala sizin için ne önem taşıdığını hala belirlemediniz. Hala biraz da arayıştasınız görüyorum bekar burcu, bekar e, akrep burcu. Hala arayıştasın. Yine bir bazı insanlarınıza belki görüşmeler oluyor. Ee, belki bu insanlar iş yerinizde aynı ortama paylaşıyorsunuz olabilir. Ama onlarla ilgili hala görüyorum daha sanki belirlememişsiniz. Doğru mu insan değil mi? Ve biraz daha çok arayışta görüyorum. Daha ciddi bir ilişki, daha güvenli bir ilişki arayışta bazı akrep burcuları. Evli ilişkisi olanlar için evet görüyorum. Çok emek veriyorsunuz ilişkiler için, çok çalışıyorsunuz. Belki e, maddiyat konularda da aileye geç, e, geçinmeye çalışıyorsunuz ve erimiş kartı. Görüyorum sanki ilişkiniz var ama sanki bir şey e, uyumsuzluk görüyorum bu ilişki içinde sizin. Çünkü bazı konularda ya kendinizi yalnız hissediyorsunuz ya bütün sanki geçimi sizin sırtında olabilir.
Ya da sanki bütün sadece siz mi emek veriyorsunuz ve buradan görüyorum ermiş kartı bazı konularda, bazı konularda biraz da bir şey sorguluyorsunuz görüyorum. Biraz bir, bazı konularda mutsuz değilsiniz gibi görünüyor. Baş rahip kartımız diyor ki evet, belki birler dediğim gibi bu evlilik geleneksel bir evlilik olabilir. Ee, ya da ve biraz ara şu an hayatınızda sanki birazcık romantik bir şey eksik görüyorum. Çünkü çok kendinize ilgisiz, yalnız hissediyorsunuz. Birazcık mutsuz gibi. Neden? Ama sonra ilişkiniz her şey sisteme göre hareket, hareket ediyor görüyorum burada. Mesela olması gerekir bir mesela e, geleneksel sisteme göre hareket ediyor mesela. Demek ki bu konuda birazcık e, birazcık hayatınıza bir değişim istiyorsunuz şu an görüyorum. Çünkü neden ermiş kartı sanki ya yanındaki insanlar bu eşiniz par, e, şey partneriniz olabilir. Bir konuda size ilgi göstermiyor olabilir ya mutsuz ediyor. Belki sorumlu olabilir. Belki bütün sorumlulukları yerine getiriyor. Ama bazı konularda görüyorum kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ne demek? Biraz romantik yok. Biraz aranızda tutku eksik görüyorum. Şu an bakalım bu duygularınız nedir? Bakalım bu bu kartımız bu ruhani halet ruhiye. Bakalım deste size duyguları neler yaşadığınızı gösterir akrep burcular. Şu an durumunuza bakalım. Romantizm eksik. Bakar mısın arkadaşlar? Hayatınızda romantizm eksik. Affetmek. Karşılıklı bağımlılık. Evet bak görüyorum hayatınızda ne biraz önce söylediğim şeyler, romantizm eksik ve affetmek. Dediğim gibi bazı demek ki hayatınızda öyle bir insanlar var. Demek ki bazen kırıyorlar, kırıyorlar, sonra af geliyorlar ve sürekli siz affetmeye zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bir aranızda bir karşılıklı bağlılık var. Neden? Karşılıklı bağlılık, bir şeye bağlısınız. Mesela dediğim gibi belki maddi konularda bağlı. Belki evli olanlara, çocukları aranızda bağımlılık, bağlılık var. Beklemek. Şu an bak duygusal olarak bekliyorsunuz. Belki bir e, bekliyorsunuz. Bak beklentili, bazı beklentileriniz var. Hmm. Belki birileri için buradan görüyorum arkadaşlar, dediğim gibi uzun vadeli belki ilişkiler de var arkadaşlar. Ama artık bu ilişkiler demek ki uzun vadeli bir ilişkisi bu bir mesela artık çok sırada sıradalaştı bir ilişkiler görüyorum. Sıradanlaştı bir ilişkilere görüyorum.
Ve e, artık bu bir ilişki ne demek, ne söyledim, bir bağ, bağımlılık, karşılıklı birbirinize bağlısınız ama bir romantizm eksik. Affetmek, bak sürekli bir affetmek. E, aranızda bak şu an bak beni e, izleyen izleyici varsa, eşinize, partnerinize küsseniz arkadaşlar, küslük varsa demek ki bazıları bir küslük var, yalnızsınız değil mi? Ne demek ki bir af dileyecekler ya, yakında size af dileyecekler. Çünkü neden? Sana bağımlı. Geleceksin yani af dileyeceksin çünkü sana karşı bir bağımlılık var. Şimdi bakalım Ekim ayında, bak bu bir enerjiniz. Bu bir enerjiniz Akrep Burcu. Ekim ayında bakalım nasıl bir değişimler olacak özel hayatınızda. Hmm. Akrep Burcu Ekim ayında özel hayatında, ilişkilerde, aşkta nasıl bir değişimler olacak? Bakalım kartlarımızı gösterin. Kılıç üçlüsü. Arkadaşlar güzel bir değişimler hayatınıza güzel. Bak kılıç üçlüsü ne demek? Demek ki bazıları e, biraz üzücü bir kart bu. Ama sonraki olumlu kartlara bakıyorum. Ne demek? Bazı yaşadığınız hayal kırıkları bak. Burada bazı konular mutsuzsunuz görüyorum. Yaşadığınız hayal kırıkları olabilir. Ee, ne bileyim belki partneriniz yakın zamanda kırdı. Bak geçmişinize dair e, partner size kırdıysa ya da eşin size bir konuda kırdıysa, hatta belki ihanet vardıysa. Çünkü bir konuda mutsuzluk var. Ne demek yalnızlık buradan sonra enerjinize çıkıyor. Bir şey eksik de değil mi aranızda? Bazen cinsel konuda eksikleri de var. Belki bunda farklı bir sebepler oldu. Ama bak kılıç üçlüsü buradan görüyorum. Bu geçmişinize dair yaşadığınız bu üzüntüleri sona eriyor. Sona eriyor Ekim ayında bak buradan güzel bir olaylar. Kupa Prensi güzel bir olaylar yaşayacaksınız. Bekar olanlar için yeni aşık, yeni yeniden aşık olacaksa özellikle sosyal medya insanlara dikkat edin. Ya da arkadaşınıza bu sosyal medya olsun, belki bu insanlar yabancılar olabilir. Hayatınıza bak, özellikle Akrep Burcu insan, yabancı insanlar hayatınıza girebilir. Ve bu insanlara aşık olacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Ekim ayı sizin için çok hareketli geçecek. Hem buluşmalar hem e, iletişim bol, bolluk görünüyor. İlişkisi olanlar için, evli olanlar için dediğim gibi burada aranızda bu yaşadığınız bu üzüntüler herhangi bir sebepten dolayı sona eriyor. Bak bu dünya kartı ne demek? Bunu bir kapanış, tamamlama. Kupa Prensi ne demek? Partneriz belki barışmak isteyebilir.
Dönmek isteyebilir. Yaptığı hataları dön, yaptığı hataları yanacak, anlayacak ve sizde özür dileyecek. Bak buradan görüyorum. Ekim ayında güzel bir e, olaylar yaşayacaksınız. Barışmalar olabilir. Bak e, aile içerisinde her şeyin yoluna gittiğini görüyorum. Ve çaba, bak belki şu an <clears throat> bazı bazı akrep burcu biraz görüyorum emekleriniz çok, bir şey için çabalıyorsunuz görüyorum. Bak bir çabalarınız içindesiniz ama yalnız. İlişki içerisiniz ama çabalara sadece sizin görüyorum. Ve çabaladınız ne için bilmiyorum, bu zafer görünüyor. Ne için çabalıyorsunuz bilmiyorum. Ne için emek veriyorsunuz, ne düzeltmeye çalışıyorsunuz bilmiyorum ki. Bu düzeltmeye çalıştığınız şeyler sonunda zafer, Ekim ayında sizin için zafer olacak. Bu da kupa prensi, kupa onlusu, güzel bir olaylar. Hatta eşiniz, partneriniz gelir, özür diler, hediye getirir. Belki bak nasip pişman olur, hediye, hediyeyle gelir. Barışmak isteyebilir, gönlünüzü almak isteyebilir. Ve savaş araba hmm, e, ve ilişkinize yenileme olacak arkadaşlar. İlişkinize yenileme olacak. Bakalım başka ne olaylar olabilir? <clears throat> Birileri için arkadaşlar, birileri için böyle ilişkisi sorunlar olanlar için nasıl diyeyim? Özellikle ihanet yaşayan, üçüncü kişiler yüzünde ayrılmaya zorunda kalan bir ilişkiler varsa bu ilişkilerde bitişi gösterebilir. Bak kılıç üçlüsü, kılıç, kılıç üçlüsü bir bitişi de gösterebilir. Ee, ama bitiş olsa bile ben burada geri dönüş, geri dönüş görüyorum. Bakalım başka neler değişecek. Azize kartı. Size öyle söyleyeyim. Azize kartı bu ne demek? Özel hayatınıza dair bazı gizemler ortaya çıkacak. Bir gizli bir şey varsa, gizli bir şey varsa size öyle söyleyeyim, ya da partner senden bir şey gizliyorsan bak. Yasak bak, gizli olan şeyler ortaya çıkacak. Akrep burcu gizli bir ilişki yaşıyorsa bunu inan, bunu ortaya bak. Mahkeme kartı. Bunu mutlaka hesap vereceksin. E, mutlaka bu ortaya çıkacak. Mutlaka bu ortaya çıkacak ve dikkat edin bak. Dikkat edin. Yasak E, yasak ilişki yaşayanlar, ne bileyim, başka ne, bak bunu bak bunu söyleyeyim size. Böyle e, olanlar varsa hemen de arkadaşlar bu kolektif bir açılım, unutmayın ki herkese geçerli değil. Demek ki bazı insanlar böyle bir enerji çıkıyor buradan. Gizli olan her şey çıkacak. Çünkü ayrıca güneş tutulması yaşıyoruz bu ayda ve güneş tutulmasından sonra dediğim gibi bir, bir değişimler olacak hayatında. Azize kartı bekar olanlar için, bak bekar olanlar için ne demek? Burada bu, bu kart çok güzel bir kart. Ne diyor? Uzun zaman belki bir şey düş, ilişki düşünmediniz. İlişki düşünmediniz ya da e, başka bir şeyde mesela e, aşk yaşamak için bir vaktiniz yoktu. Bir şey başka bir şeyle meşgul olabilirdiniz. Ve buradan görüyorum Ekim ayında burada her şey değişecek. Bak bu mahkeme kartı değişim arkadaşlar. Her, hiçbir şey eskisi bir olmuş ama hayatınıza girecek yeni bir insanlar. Yeni bir insanlar ve bu insanlara geleceğiniz açık. Geleceğiniz açık, geleceğini düşünüyorsun, geleceğinize dair planları kuracaksın. Belki dediğim gibi şu an bak Azize kartı, belki şu an düşünmüyorsun, bir ilişki yaşamayı düşünmüyorsun. Çünkü diyorsun vaktim yok, başka bir şey, kendim gelişmem gerekir. Başka bir mesela eğitim, kariyer yapıyorum diyeceksiniz. Ama bu kartlar diyor ki bak Ekim ayında bak değişim yaşayacaksın. Hayatına giren insanlara senin bakış açısı değiştirecekler. Ee, ve dediğim gibi evli ilişkisi olanlar için bak burada Azize kartı ne demek? Bazı gizemler, bazı bildiğiniz, bilmediğiniz şeyler, yeni şeyler öğreneceksiniz. Bu ilişkinize dair olabilir. E bunu görüyorum, her şey değiştirecek hayatınızı. Hayatınıza her şeyi değiştirecek ve yeni bir yön vereceksiniz görüyorum. Hayatınıza yeni bir yön, daha hareketli bir yön. Bu ilişkilerde dair olabilir. Birileri için bu farklı bir bak bir şey gizli ortaya çıkıyor. Ya da e, bilmediğiniz bir şey ortaya çıkıyor ve bunu görüyorum, size bakış açısı değiştiriyor. Karşındaki insana karşı olabilir. E, ilişkinize dair bakış açısı değiştirebilir. Belki dediğim gibi Akrep Burcu, bu da biraz yön değişikliği. Herkes farklı bir yön değişikliği olabilir arkadaşlar. E, mahkeme kartı, dediğim gibi ihanet varsa, ihanet ortaya çıkarsa bunu ne farklı bir yön ne demek? Bu bir mahkeme kartı, hesaplaşma gibi ne demek? Bu bir ayrılık da olabilir. Ee, birileri için dediğim gibi ilişkiniz içinde şu an romantizm bir şey yoksa, bak yalnızsanız dediğim gibi e, sadece bu ilişki çok uzun vadeli geleneksel, geleneksel, e, nasıl geleneksel olduysa bunu biraz iyi değişim yaşayacaksınız. Ekim ayında bazı şeyler farkına varıp da bir şeyle bir farkına varıp da orası size öyle söyleyeyim bir şey değiştirmeye çalışacaksınız. Görüyorum. <sighs> Şimdi bakalım bu duygusal olarak Ekim ayında nasıl bir duygular içerisinde olacaksınız bakalım. Akrep burcu. Bencillik. Evet, birazcık bencillik görüyorum. Değil mi? Birazcık kendinizi düşüneceksiniz. Biraz da kendinizi düşüneceksiniz. Çünkü şimdi görüyorum çok emek veriyorsunuz. Çok çalışıyorsunuz. Sorumlulukları, e, ilişki için sorumlulukları taşıyorsunuz görüyorum. Ya dediğim gibi bekar olanlar için e, dediğim gibi biraz kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuz gibi görünüyor. Alyans. Alyans. Evli, e, bir kendinizi evlilik de düşüneceksiniz. Romantizm, bak alyans evli olanlar için hayatınıza bir romantizm katacaksın. Bak romantizm kartı çıktı. Eksik olan sizin nedir romantizm? Ve ilişki sorunlar. Bak çok sorunlu olmayan bir ilişki burada söylüyorum. Hayatınıza biraz dediğim gibi çok sıradaşan monoton bir ilişkide içerisinde varsa biraz romantizm katacaksınız ve bu ilişkinizi güçlendireceğiz. Kaos da var. Kaos da var arkadaşlar. İletişim. İletişim bol olacak. İletişim içerisinde bak bu olacaksın ama bazı kaos olacak. Kaos ne alakalı olabilir? Ben bakıyorum. Ne demek kaos? Nasıl, nereden kaos gelebilir? Bir şey değiştirmeye karar verdiğiniz zaman bu biraz kaos yaratabilir. Peki bak. Neden? Çünkü alıştığınız hayatına bir anda değiştirmeye çalışırsa bu da biraz belki duygusal bir kaos yaratabilir. Ya insanları etrafındaki çevre ilgili kaos olabilir. İnsanları seni bir şey değiştirmeye karar verince buradan insanları çevresini bu konudan kötü etkileyecek görüyorum. Ama biraz bak ilk kaos nerede olabilir? İletişim arasında ve romantizm arasında kaos olabilir. Ee, dediğim gibi yine de bu kaos bence hayatınıza romantizm, çeşitli bir romantizm e, katmaya düşünüyorsanız bu bence de çok iyi. Bırakın kaos biraz da hareket hareket hayatınıza katar arkadaşlar. Bakalım bir sonucu. Sonuç ne olur? Sonuç ikilem. Arkadaşlar ikilem. Bu ikilemde çıkmalısınız artık. İkilemde çıkmalısınız ve bazı sorununuz varsa, bazı sorunlar özellikle iletişim ilgili sorunlar varsa buna ilgili bir karar ver. Bu sorunu çözmelisiniz. Arkadaşlar bak iletişim ilgili sorunları artık Ekim ayında çözmelisiniz arkadaşlar. Bu ikilemden e, inişler çıkışlarda dengesizlikten çıkmalısınız arkadaşlar ve dengesizlik bitirmek için bir karar vermelisiniz. Bu karar inanın e, sizin için e, iyi olacak. Çünkü bir şey karar çözmeye karar verdiğinizden sonra hayatınızda bir ilerleme olacak. Arkadaşlar açılımımızı sona erdim. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.